Arkadaşım Nail bedava amele.
Bakma.
%100 amele tipi var.
Yok. Kemik oldu bu ya.
Tekniği gördün mü?
Pense getiriyor abi.
Penseyi getir.
Tüplü bir öfkeli.
Utanmıyorsunuz benim arabamı hakir görmeye.
Yok. Olmaz, olmaz.
Ya
Dayıya git dayıya.
İşte geliyor.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri, olsun çok dobiş, olsun oval.
Arkadaşım Nail bugün yanıma geldi. Beni ziyaret etti. O yüzden çok şanslıyım. Hem bana yardım edecek hem de güzel bir sohbet edeceğiz.
Kesinlikle.
Hadi hep birlikte şu telleri yavaş yavaş saralım ama öncelikle tellerin destek alacağı diğer telci Ferhat kardeşimizden almış olduğum 2,5 milimetrelik tellerle kafesin etrafını birazcık destekleyeceğiz. Ben yavaş yavaş yapayım. Zaten kamera çekiyor. Nail de benimle sohbet etsin.
Şimdi benim merak ettiğim konu şu hocam. Yani bu telleme işlemini yapmadan önce içeriği bir toparlasak daha iyi olmaz mıydı?
Evet. Bıldırcınlar bildiğin haydut. Onlar içine girdiğinde bu dümdüz olacak. Yani onlar saklansın.
Ekstra bizim yorulmamıza gerek.
Hiç gerek yok. Bildiğin doğa canavarları.
Evet.
Bir önceki kafesin içi komple ottu. Yavru oldukları halde. Ha bu arada Nail abi öyle felsefe grubu öğretmeni ama kökeninde demircilik ustalığı var. İstersen bir bak. Görüyor musun böyle ele güya böyle hanım eli modunda.
Gayet, gayet simetrik bir şekilde.
Evet. Biz buna saracağız. Öfkeli arkadaşımız geliyor.
Tüplü bir öfkeli.
Şoförlerin medarı iftarı Yasin.
Yasin Cihan.
Bedava amele. Yok ya.
Ya güneş
Amele gibi bir yapım var mı? Şöyle bir bakma.
%100 amele tipi var.
Yok abi yok. Yok ya.
Değil mi abi?
Oo, harbiden bu nasıl oldu böyle?
Lanet olsun adamım. Nasıl yaptın? Bastırayım mı burada?
Kemik oldu bu ya.
He.
Tekniği gördün mü? İşte bu.
İşte biz bundan korkuyorduk. İşte biz bundan.
Bu kerpeten kesiyor.
Kelpeten kes.
Evet, beklenmedik bir
Kerpeten kesiyor abi.
Evet arkadaşlar.
olay. Ne yapması lazım şu an?
Şimdi buna yeniden bir iş yapmak lazım.
Yapma gözünü seveyim Yasin abi,
Şimdi
O kerpeten bozuk kesiyor.
iş çıkardı.
bu kelpeten bozuk. Tamam mı?
Kesiyor.
Çıkma kelpeten vermişler bana. İmalat hatası.
Pensen var mı?
Var, var. Pense Ege.
Abi geliyorum ki pense.
Ha, kepeten.
Amele git şeyi getir, penseyi getir.
Amele gitti pense getiriyor abi.
Şimdi bu gerçekten ağzı keskin geldi.
Abi yeni aldım da.
Normalde
Yeni aldım inşaatlarda.
haymanın üzerine gerdiğimiz şeyleri böyle gerdiriyorduk.
Tekrar gösterebilir misiniz tekniği? Buyurun.
Abi öbür taraf bu biraz hassas olur.
Şoförlerin şahı.
<laughs>
Ya ver ver.
Şunu kıstırayım da şöyle.
Tüplü ve öfkeli.
Onu benim arabaya dediniz değil mi?
Araba tüplü mü?
Utanmıyorsunuz mu benim arabamı hakir görmeye?
Yok abi
Çok çok hakir
Abi
araba tüplü mü?
görüyorsunuz.
Ford'la geldim buraya. Mitsubishi Ford'la geldim, Şahin'le döneceğim. Böyle bir şey yok yani.
Peki bu arada kim seni?
Koltuğa geri gideydin. Allah Allah.
Bak hele bir şey soracağım.
Hiç.
Araba tüplü mü?
Abi Yasin abi tüpsüz arabaya biner mi gözünü seveyim ya.
3 çeşit yakıt var abi.
Tüplü, buğdaylı.
Tüplü, dizel. <laughs> Ya çok çok hırpalıyorsunuz beni. Jest mevsiminde de bulunuyoruz abi.
Buğday.
Evet.
Abi.
Abi sen bunu sen kendin bağla istediğin gibi.
Bu.
Allah Allah.
Ya bilerek bir.
Bence çok fazla gerdirmeye girmeyelim artık. Çünkü tel kalmayacak.
Tamam. O bunu tut abi.
Tamam şimdi onu şuradan geçir abi. Leydi. Ne haber cicin? <laughs>
Neydi beyaz da giydik ya. <laughs> Allah
Bugün var ya.
Tamam yeter hadi. Bak o dayı çağırıyor.
Hadi yeter.
Dayıya git dayıya.
Abi. Şimdi.
Az gevşet abi.
Sen çektir desen çektir.
Bu yerini buldu artık kaymaz.
Buldu.
Olmaz.
Bunlar fena değil.
Tamam. Bunları içeriden bağlıyoruz.
Yasin abi sizin tel işiyle mi uğraşıyorsunuz? Siz ana meslek ne sizin abi?
Bizim ana meslek.
Elinizden her iş geliyor mu?
Abi.
Her iş değil, her iş değil. Her iş olmaz.
Her iş geliyor.
Her iş dediğin zaman karışır.
Tamam.
Evet abi.
Abi sen içeriden bağlamaları yap. Evet. Gibi telleri gerdirip ondan sonra üzerine bu teli şey yapmak, sarmak çok iyi oldu. Dikkat ettiysen böyle yani gevşeme olayı yok. Davulcu derisi gibi çok ciddi anlamda biz bu teli gerdirdik. Bir ara clips dediğimiz ya da cırt dediğimiz şu Amerikan cırtı mı?
Amerikan kelepçe.
Aha, Amerikan kelepçe mi?
Amerikan kelepçe.
Ondan işte 100 tane alsak, her araya 3-5 tane taksak çok ciddi bir mukavemet sağlayacak.
Kuvvetli olur, güçlü olur.
Evet, mukavemet mi, kuvvet mi neyse işte.
Şöyle bir gerilmeyi de arttırınca 10 numara bir iş çıkacak. Burası sadece bıldırcın için olmaz. Belki başka değişik değişik türden.
İçine bir iki tane tavuk koyarız, ördek koyarız.
Aynen öyle, aynen öyle. Yumurta ya da süs. Ya, bakarsın sülün mülün işi de olur. Bakarsın bir tane yaban hayvanı gelir.
Güvercin.
Onun burada bakımı gerçekleşir. Yani çok amaçlı bir dinlence yeri. Sadece kim için olmaz? Köpek için olmaz. Ha, uzaktan karşıki muz serasının sahibi büyüterek yapabilirsin. Bak orada bir tane güneşlenen bir abimiz var. İsmi Turabi. Yan taraftaki 8 <laughs> evet. Çılgın erkek.
İşte geliyor.
Olsun iri, olsun çok tombiş, olsun iri, olsun çok dobiş, olsun oval.
Vallahi birazcık böyle bir moto moto gibi duruyor. <laughs> Madagaskar'daki baksana, büyütsene bir büyüterek bunu.
<laughs> Büyüttüm çekme.
Ya gelsene. Yok. Yan seradaki abimiz, ikinci abimiz. Birincisi Hüseyin. İkincisi Turabi abimiz.
Hüseyin abi.
<laughs> Evet, pek Leydi ile arası iyi değil. Bir işçiliğimizi kontrol edecek kendisi.
Kalite kontrol.
Bilir kişi, kalite kontrol bilir kişi.
Evet.
Abi 2 gündür yapıyoruz. Baksana nasıl?
Çok şahane olmuş.
Teli gerdirdik önce. Bayağı bir zorlandım ama sonra şu büyüğü yapacaktık. O çok uzun geldi. Hüseyin dedi teli araya vermeyin. Biz de bu telle üst üste şunu da gerdirmesek olmazdı ama.
Ha, güzel olmuş. İyi olmaz.
Dün arkadaşlar misafirler geldi. Şu fikri de verdiler.
Çok güzel olmuş. Şunu beton koyacağız arasına.
Yok.
Çamur.
S kalsın değil mi? Güzel olmuş dedi.
Yani bir sansar için o kadar etkili şey değil yani beton koymaya hiç gerek yok. Çok amaçlı bir dinlence alanı burası.
Kestim.
Kümesimiz bitti. Kapısını da kaplayıp ondan sonra civcivleri alacağımız videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle.